bin dokuz yüz kırkların ortalarından itibaren, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kimya sektöründen, kimyasal silahlardan para kazanan kimya firmalarının tamamı tohuma, gıdaya ve ilaca yatırım yaptılar. Önce tohumu bozdular, genetiğine müdahale ettiler ve bize yalanlar söylediler. Dediler ki verimini artırmak için yapıyoruz. Dediler ki daha yakışıklı sebzeler, meyveler için yapıyoruz. Yalan. Verim falan artmadı. Üstüne tarım ilaçları eklendi. Üstüne gıda bozuldu. Tohum bozulunca gıda nasıl sağlam kalsın? Biz bunları yedik bol bol, hastalandık. Sonra da bize ilaç sektörüne de yatırım yapmışlardı. Ömür boyu kullanmamız için iyileştirmeyen ilaçları sattılar. Olay budur aslında. Adamlar çok güzel bir şekilde kendi pazarlarını oluşturdular. Biz bugün kapitalist tıbbın içinde pazar unsurundan başka bir şey değiliz. Birey olarak yaşadığımız hastalıklar, sağlık problemlerimiz hiç umurlarında değil. Bizim acılarımızı düşünmüyor kimse. Biz sadece kapitalist sistemin içinde kapitalist tıp sektörünün hedeflediği birer pazar unsuruyuz. Para kazanıp da sigorta primlerimizi ödediğimiz sürece, sisteme para kazandırdığımız sürece hasta olmamız sadece onlar için keyifli bir durumdur, o kadar. Hiçbir ilaç firması insan sağlığı için çalışmaz. Bunlar palavra. İlaç firmaları ticari firmalardır. İlaç firmaları para kazanmak için çalışırlar. İnanmayan ilaç firmalarının internet sitelerine girer bakar. Hepsinin beş yıllık hedefleri var. Pazarlarını büyütmeyi hedefliyorlar. Daha çok satış yapmayı hedefliyorlar. Nedir o pazar? Hastalıktır. Pazar benim. Benim sağlığım üzerinden para kazanıyor. Hiçbir ilaç firması hiçbir hastalığı tam şifayla iyileştirmek için uğraşmaz. Böyle bir amacı yok. Dünyanın en büyük bankalarından, Amerikan bankalarından bir tanesinin C F O'su, finansının başında olan adam altı ay önce demeç verdi. altı ay bile değil, üç ay önce demeç verdi basına. Dedi ki hastalıkları iyileştirmek sektör için iyi bir şey değil. İlaç sektörünün ilaç satabilmesi için hastalıkların iyileşmemesi gerek. Ekonomiye baktığınız zaman biz hastalıkların iyileşmesini falan istemiyoruz dedi. Kim söyledi bunu? Bir bankacı söyledi. Bankacıya ne? Bankacı nasıl böyle laflar edebiliyor? O kadar pervasızlaştı ki sistem. Artık bir bankanın başındaki adam bile Amerika'da çıkıp hastalıkların iyileşmesini istemiyoruz, bu ekonomi için iyi bir şey değil diye demeç verebiliyor. Bu kadar pervasız. Peki o hastalıkları yaşayan insanlar ne olacak? O insanların acıları ne olacak? İyileşmeyen kitleleri ne yapacağız? Bizim ülkemiz özelinde diyabetin yirmi senede iki kat artmasını ne yapacağız?